Amita Rijani, Hindistan'da yaşayan 44 yaşında bir kadındı. Her zaman dışa dönük ve canlı bir insan olmuştu ama kiloyla sürekli mücadelesi onun utanmasına ve yalnız kalmasına neden olmuştu. 400 kilogramın üzerindeki ağırlığıyla Hindistan'ın en şişman kadını olma talihsiz unvanına sahipti. Bu unvanın yükü hem fiziksel hem de duygusal olarak ağırdı. Amita'nın hayatı boyunca insanlar kilosundan dolayı ona incitici isimler taktı. Onun hakkında zalimce şeyler söylüyor, gülüyor ve şakalaşıyorlardı. Bu sataşmalar içinde sıkışıp kaldığı kısır döngüyü daha da körükledi. Aşağılayıcı yorumlardan dolayı perişan hisseden Amita, rahatlamak için yemeğe yöneldi. Ancak aşırı yemeğe düşkünlük zaten ezici olan yapısına daha fazla kilo eklemekten başka bir işe yaramadı. Bu onun içinden çıkamadığı bir döngüydü. Ancak Amita'nın kilo alması bir gecede meydana gelen bir şey değildi. Henüz 6 yaşındayken yavaş yavaş başladı. Okulda 10. sınıfa ulaştığında ağırlığı 126 kilogramdı. Şaşırtıcıydı. Üniversitede ilerledikçe kilosu artmaya devam etti ve son yılında 160 ila 170 kilo arasında sabitlendi. Bundan sonra hızla yükseldi ve mevcut kilosuna ulaşana kadar yükselmeye devam etti. Ağırlığı arttıkça ruhu da dibe vurdu. Amita'nın içinde bulunduğu durum korkunç bir durumdu. Cevaplar bulmakta çaresiz kalan ve sağlığını ve yaşam kalitesini iyileştirebilecek her şeyi denemeye istekli olan Amita'nın ailesi, endokrinologlardan yardım istemek üzere onu Londra'ya götürdü. Ne yazık ki aşırı obezitesinin ardındaki temel nedeni tespit edemediler. Umutlarını yitirmemeye kararlı bir şekilde kendi ülkelerine döndüler ve burada Hintli doktorlar Amita'ya hastaların daha hızlı tok hissetmesini sağlamak için tasarlanmış bir prosedür olan gastrik bypass ameliyatı geçirmesini tavsiye etti. Ancak bir şartı vardı. Amita'nın ameliyata devam edebilmesi için belirli bir süre içerisinde kendi başına önemli miktarda kilo vermesi gerekiyordu. Bu gereklilik birçok amaca hizmet ediyordu. Bu sadece Amita gibi obez biri için cerrahi süreci daha güvenli hale getirip prosedür sırasındaki olası riskleri azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda onun uzun süredir rahatsız eden duygusal yeme ve hareketsiz yaşam tarzının kısır döngüsünden kurtulmaya yönelik sarsılmaz bağlılığını da gösterecekti. Amita bu kilo verme hedefine bağımsız olarak ulaşarak kalıcı yaşam tarzı değişiklikleri yapmak ve ameliyat sonrası başarıyı sürdürmek için gerekli kararlılığa ve disipline sahip olduğunu kendisine ve sağlık ekibine kanıtlayacaktı. Dahası ameliyat öncesi aşırı kilolardan kurtulmak, kardiyovasküler kondisyonumuzu iyileştirerek, insülin direncini azaltarak ve eklemlerle diğer vücut sistemleri üzerindeki gerilimi azaltarak genel sağlık sonuçlarını iyileştirecektir. Sonuç olarak bu durum, Amita'nın fiziksel sağlığına ve obeziteyle geçmişte yaşadığı mücadelelerden duygusal açıdan özgürleşmesine yönelik dönüştürücü yolculuğunda hayati bir adım temsil ediyordu. Önündeki zorluk aşılamaz görünüyordu ve Amit rahatlatıcı yemek arzusuyla boğuşurken sayısız baştan çıkarıcı şeyle karşı karşıya kaldı. Bu dürtülere yenik düştüğü anlar oldu ama genel olarak kararlı kaldı ve ameliyat için gerekli kiloyu vermeyi başardı. Fiziksel olarak farklı görünmese de kendini daha iyi hissetti. Bu uzun zamandır yapmadığı bir şeydi. Nihayet doktorların hayatını değiştirecek operasyona geçebileceği gün geldi.
Yetenekli eller ve deneyimli bir tıbbi ekibin sarsılmaz bağlılığıyla Amita, St. Joseph Hastanesi'nde mide bypass ameliyatı geçirdi. Bu muazzam beceri ve hassasiyet gerektiren karmaşık bir prosedürdü. Amita'nın benzersiz fizyolojik ihtiyaçları nedeniyle ameliyat birkaç saat sürdü ve bu sırada tıbbi ekip midesinin boyutunu küçültmek amacıyla sindirim sistemini titizlikle yeniden yönlendirdi. Ameliyat başarılı olmasına rağmen Amita bunun sağlığına kavuşmaya yönelik uzun ve zorlu yolculuğunun yalnızca başlangıcı olduğunu fark etti. İyileşme süreci dengeli bir beslenme ve düzenli egzersize sıkı sıkıya bağlı kalmayı, ayrıca sık sık doktor ziyaretlerini ve ilerlemesini izlemek için takipleri içerecektir. Amita kalbindeki kararlılık ve sevdiklerinin desteğiyle hayatının bu yeni bölümüyle doğrudan yüzleşmeye hazırdı. Bunun yenilenmiş enerji ve mutlulukla dolu, daha sağlıklı bir geleceğe yol açacağını biliyordu ve özünde hayatındaki olumlu değişikliklere tanık olmanın motivasyonuyla hareket ediyordu. Ameliyattan sonra vücudunun iyileşmesi Amita'nın kararlılığını yeni boyutlara taşıdı. Gastrik bypass ameliyatı iştahını önemli ölçüde azaltarak daha sağlıklı beslenme alışkanlıklarına ve porsiyon kontrolüne olanak sağladı. Diyette önemli ayarlamalar yapması ve tamamen yeni bir yaşam tarzı benimsemesi gerektiğinden kilo verme yolculuğu zorluklardan yoksun değildi. İhtiyaçlarına göre hazırlanmış yemek planları oluşturmasına yardımcı olan ve ona dengeli beslenmenin önemini öğreten bir beslenme uzmanından rehberlik istedi. Yeni keşfettiği enerji ve gelişmiş hareket kabiliyetiyle egzersizi günlük rutinine dahil etti, yürüyüş gibi hafif aktivitelerle başladı ve daha formda hale geldikçe yavaş yavaş daha sıkı egzersizlere doğru ilerledi. Ayrıca benzer ameliyatlar geçirmiş bireylere yönelik destek grubuna da katıldı. Bu şüphe veya aksaklık anlarında ek motivasyon ve cesaret sağladı. Aylar geçtikçe Amita sadece fiziksel değişiklikleri değil, aynı zamanda genel sağlığındaki iyileşmeleri de fark etmeye başladı. Kendine güveninin artması ve uyku düzenleri arasındaki zihinsel netliğin artması çabaladığı olumlu dönüşüme katkıda bulundu. Bir bulanıklık gibi akıp giden zaman kilolar yavaş yavaş eriyip gidiyordu. Amita bu metamorfoz sırasında elde edilen her dönüm noktasına seviniyordu. Nefessiz kalmadan, bitkin düşmeden atılan her adım başlı başına bir zaferdi. Aşırı kalori alımı olmadan kendini doyuran sağlıklı yiyeceklerle kendini nasıl besleyeceğini öğrendi. Amita'nın dönüşümü hem fiziksel hem de zihinsel olarak iyi bir şekilde ilerliyordu. Sadece kilo kaybı açısından değil, aynı zamanda genel refah açısından da önemli gelişmeler fark etmeye başladı. Enerji seviyesi yükseldi ve bir zamanlar zahmetli olan basit işler 2 yıl sonra zahmetsiz hale geldi ve herkesin gözünün önünden bir mucize gibi geçti. Artık Amita'yı kimse tanımıyordu. Bu yolda giderek daha sağlıklı ve mutlu olurken inanılmaz bir şekilde 214 kilo kaybederek özverisinin karşılığını aldı. Bir zamanlar hareketsiz olan vücudu artık attığı her emin adımda canlılık saçıyordu. Bir zamanlar yatağa bağlı ve evinin sınırları içinde sıkışıp kalmışken artık kilometrelerce rahatlıkla yürüyebiliyordu.
Günün belirli saatlerinde sağlıklı miktarda yiyecek yerdi ve çoğu insanın küçük bile sayacağı porsiyonları vardı. Bu küçük şeylerin hepsi inanılmaz bir dönüşüme yol açtı. Ancak gözle görülür fiziksel dönüşümün ve fazla kilolardan kurtulmanın ötesinde başarı çok daha olağanüstüydü. Bu içsel mücadelelerinin üstesinden gelmeyi ve sonunda kendisini yıllardır rahatsız eden, akıldan çıkmayan ünvandan kurtulmayı içeriyordu. Hindistan'ın en şişman kadını ünvanından başarıyla vazgeçen Amita, sanki sonunda omuzlarından ağır bir yük kalkmış gibi derin bir rahatlama ve özgürlük duygusu yaşadı. Hem kendisinden hem de kaydettiği inanılmaz ilerlemeden hissettiği ezici gurur yüreğinde yer alamazdı. Amita'nın utanç ve izolasyondan kendini kabul etme ve gurur konumuna doğru yolculuğu Hindistan'ın her yerinde yankılanan ilham verici bir hikayeye dönüştü. Bu platformu vücut pozitifliğini savunmak ve güzelliğin her şekilde, boyutta ve hikayede olduğu mesajını yaymak için kullandı. Amita hayatını kimsenin bir zamanlar kendisi kadar yalnız veya umutsuz hissetmemesini sağlamaya adadı. Hikayeleri dünyaya yayılırken kaç kişinin ona destek ve sevgi mesajları gönderip kendisinin gerçekten onlar için bir umut ışığı olduğunu ve onlara kendi kilo verme yolculuklarına başlamaları için ilham verdiğini söylemesi onu şok etti. Amita'yı gülümseten ve tüm bunlara değdiğini ona kanıtlayan şey bu tür hikayelerdi. Sadece kendi hayatını değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda başkalarının hayatlarının şekillenmesine ve değişmesine de yardımcı oluyordu. Ancak Amita'nın hikayesi sadece kilo ile ilgili zorluklarla karşı karşıya kalan sayısız bireyin hayatını değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda onlara ulaşıp çaresizce ihtiyaç duydukları yardımı aramaları için bir ilham kaynağı oldu. Yolculuğu zorluklar karşısında dayanıklılığı simgeleyen ve başkalarını sarsılmaz bir kararlılık, durdurulamaz azim ve gerçek öz sevgiyle kişinin görünüşte aşılmaz engelleri aşabileceği konusunda cesaretlendiren bir umut ışığı haline geldi. Amita Rajani'nin dönüştürücü deneyiminin derin bir etkisi oldu. Fazla kilolardan kurtulmanın ötesinde yalnızca Hindistan'da değil, aynı zamanda küresel olarak da önemli bir etki bırakarak beden imajına ilişkin toplumsal algıları yeniden şekillendirerek kalıcı bir güçlenme mirası yarattı.